Beğenmediysen başka bir şey isteyelim.
Yo, beğendim. Güzel.
Hiç yemiyorsun da bu yüzden dedim.
Aklım Adnan'da kaldı.
Kalmasın aklın Adnan'da. Bak yanında Nimet var, annem var. Şimdi keyfi yerindedir. Mışıl mışıl uyuyordur oğlum. Bu gece bizim gecemiz. İkimizin. Sen ve ben baş başa. Hadi saadetimize.
İyi akşamlar Demir Bey. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk müdür bey.
Siz de hoş geldiniz Züleyha Hanım.
Hoş bulduk.
Kaza atlatmışsınız. Büyük geçmiş olsun. İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim, daha iyiyim.
Sağ olun müdür bey.
Bu gece iyi vakit geçireceğinizi umuyorum. Özel bir programımız var.
Öyle mi?
Tarsus Milli Koleji orkestrasını getirdik.
Oo, Tarsus Milli Koleji. Benim için ayrı bir anlamı var. Ben hazırlık sınıfını orada okudum.
Öyle mi?
Öyle öyle. Hatta tahsilimi İstanbul'da tamamlamasaydım oranın mezunu olacaktım.
Ne büyük tesadüf. Umarım beğenirsiniz. İyi akşamlar.
Sabırsızlıkla bekliyorum çocukları dinlemeyi. Ne oldu?
<clears throat> Bir şey yok.
Hayır bir şey oldu söylesene.
Ben de Okka Musa Ortaokulu'nu bitirseydim doktor olmayı düşünüyordum ama kader işte. Ekmek parası derdi müsaade etmedi.
Bir tanem düşünme şimdi bunlar. Tahsilin ne önemi var ki?
E sen niye gururlanıyorsun o zaman?
Gururlandığım falan yok. Sana şunu söyleyeyim. İster tahsilin olsun, ister olmasın. Ben senin her haline aşığım.
Ne oldu?
Ne ne oldu?
E bana bakıp bir gülümsedin.
Ha, öyle mi? Hiç farkında değilim.
Ne düşündün?
Ne kadar güzel olduğunu düşünüyordum. Saadetimden fark etmemişim demek ki. Müjgan.
Genç olmalarına rağmen ne güzel çalıyorlar değil mi?
Hmm. Geçenlerde bir mecmuada görmüştüm. İlgini çekeceğini bilseydim senin için keser saklardım.
Yapma ama.
Gerçekten söylüyorum. Sana minnettarım Demir. Kazadan sonra bana öyle iyi baktın ki hayatım boyunca unutamayacağım.
Bana minnettar ol diye bakmadım sana. Seni çok sevdiğim için baktım. Sen olmazsan yaşayamam ben. Ama bunu söylemen iyi oldu tabii. Ümit var oldum. Belki bir gün beni seversin.
Seviyorum zaten. Anladım sevdiğimi.
Hayır bir tanem, hayır. Kendini kandırma. Sen beni sevdiğini anlamadın. Sana kalbin kadar yakın olduğumu anladın.
Hah, geldiler işte. Buradayız Yılmaz Bey.
İyi akşamlar Müjgan Hanım.
Merhaba Müjgan.
İyi akşamlar.
Sana da.
Afiyet olsun.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Yılmaz Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Teşekkür.
Çukurova'nın yeni narenciye kralının şerefine.
Çiftçinin imdadına Hızır gibi koşan Yılmaz Bey'e.
Estağfurullah, mübalağa ediyorsunuz.
Az bile söylüyoruz Yılmaz Bey. Bunca sene bir Allah'ın kulu şu portakalı yurt dışına satmayı akıl edememişti. Dünyaya açılıyoruz artık.
Ne gibi?
E bütün narenciye üreticileri sizden yeni hamleler bekliyor. Herkes Yılmaz Bey seneye Almanya'yla kalmaz. İngiltere'ydi, Belçika'ydı. Bütün Avrupa'ya satar mallarımızı diyor.
İnşallah inşallah elimizden geleni yapacağız bakalım.
İhracatın kralı olacak.
Dünyaya açılacağız, dünyaya.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
İstersen kalkabilirsin.
Niçin kalkacakmışız? Güzel güzel müzik dinliyoruz şurada. Rahat ol.
Bu şarkıyı çok severim ben.
Ne duruyoruz o zaman? Bu dansı bana lütfeder misiniz doktor hanım?
Çok büyük bir zevkle ihracatçı bey.
Dans edelim mi biz de?
Edelim.
Hadi gel.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.